Burak gel gel. İtiraf et hadi. Neler oldu? Söyle. Zorla değil mi? Ben düşündüm zaten. Hep bunu yapıyor değil mi? Tuğçe'yi de zorla söyledi.
Evet, Tuğçe tuttu orada. Gitmesin diye tutuyordu.
O zaman en sevdiğin oyuncu kim? Doğruyu söyleyebilirsin. Bana güven.
Kesinlikle siz yani.
Tuğçe de öyle düşünüyordur bence. Tuğçe nerede?
Tuğçe yok şu an.
Onunla da konuşalım.
Burak, Hande Hanım sette mi?
Ben Kerem. Daha gelmedi.
Değil. Ee, peki en sevdiğin oyuncu kim bu sette?
Tabii ki de siz böyle saçma sapan sorular sormayın bir daha.
Benim değil mi?
Yani yapmayalım lütfen.
Tuğçe. En sevdiğin oyuncu kim?
Sizsiniz, hep sizsiniz. En başından beri
En başından değil mi? Hep. Değişmiyor.
asla.
İşte bu. Burak.
Efendim? Kesinlikle.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bürsin'i görüyorsunuz. Kerem Bürsin yine şahane bir videoyla ekranlarımıza gelmiş oluyor. Her zamanki gibi muhteşem videolar getirmek.